Saygıdeğer meclis üyelerimiz ve kıymetli konuklar, Bursa'yı marka kent yapma vizyonuyla çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Bursa Ticaret ve Sanayi Odası olarak Eylül ayında gerçekleştirdiğimiz çalışmaları sizlere sunuyoruz. Odamızın 16 makro projesinden biri olan Küresel Fuar Acentesi projemiz kapsamında üyelerimiz dünyanın en önemli fuar organizasyonlarını takip etmeye devam ediyor. Berlin'de düzenlenen Raylı Sistemler ve Ulaşım Teknolojileri Fuarı InnoTrans 2014'e üyelerimiz yoğun katılım sağladı. Yenişehir Havaalanı'ndan ilk kez özel uçakla Berlin'e giden üyelerimiz kendi sektörlerindeki gelişmeleri yakından takip etme imkanı buldu. Ayrıca Müsteşar Ersan Aslan, Vali Münir Karaloğlu ve Başkanımız İbrahim Burkay, Hamburg Rüzgar Enerjisi Fuarı ve Hannover Ticari Araç ve Yan Sanayi Fuarı'na katılarak yerli firma temsilcileriyle bir araya geldiler.
Özellikle BTSO'nun yapmış olduğu bu organizasyonla Bursa firmalarının Avrupa çıkarmasını raylı sistem konusunda görmüş olduk. Yapılmış olan bu çalışmaya katkı sağlamış olan, organizasyonu yapmış olan BTSO yöneticilerine, Sayın Valimize, destek veren Sayın Belediye Başkanımıza ben bir Bursalı olarak, bir hemşeri olarak ben teşekkürlerimi sunmak isterim.
Biz ülke olarak artık 2023'e giderken hedefleri olan bir ülke olarak işte sanayide takip eden değil takip edilen ülke konumuna gelmek için sanayicimize destek olmak durumundayız. Kamu olarak destek olmak durumundayız. Üretimin desteklenmesi, yerlinin tercih edilmesi noktasında inşallah iyi yoldayız.
Bursa Ticaret Sanayi Odamız gerçekten güzel organizasyonlara imza atıyor. Bursa sanayinin gelişmesi açısından, burada üreticilerimizin ufkunun gelişmesi, yeni fırsatların yakalanması açısından çok güzel bir organizasyon oldu.
Biz Berlin'e gitmekle de bu işleri yerinde görmüş olduk. Bursa'mızın değerli sanayicileriyle beraber hem yeni yeni sanayicilerle tanıştık. Orada ağırlama falan da çok keyifliydi, çok hoştu. İnşallah tekrar devamını nasip etsin diyelim.
Önce Sanayi Odası'nın bu organizasyonu için hepsine teşekkür etmem lazım. Çok mutlu oldum. Ufkum genişledi. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.
Ufkumuzu açmak adına güzel bir fuar oldu, güzel bir seyahat oldu. Odamıza teşekkür ediyorum.
Görgümüzün ve bilgimizin artması açısından gayet güzel geçti. Özellikle raylı sistemler sektöründe henüz daha çok başta olduğumuzu ama doğru yolda olduğumuzu görmüş olduk. Standları olan yerli firmaların da önümüzdeki sene katlanarak artacağını düşünüyorum.
Seyahat başından sonuna kadar son derece planlı ve disiplinli olması, herkesin belli işlere odaklanması, bizim ileride bu sektörde çok iyi yerlere geleceğimizin bir göstergesi oldu. Bu organizasyonu organize eden Başta Ticaret Odası, sonra diğer yönetici büyüklerimize de teşekkür ediyoruz.
Fuar bizim için gayet güzel geçti. Yeni pazarlara açılma açısından güzel bir gezi olmuş oldu. İnşallah ileriki günlerde tekrar araştırmalara devam edeceğiz.
2 haftada her biri kendi sektöründe dünyanın en önemli fuarları sayılan 5 ayrı fuar organizasyonu düzenlediğimiz Küresel Fuar Acentesi projemiz kapsamında bebek çocuk giyimi sektöründe faaliyet gösteren firmalarımız Şangay'da düzenlenen Uluslararası Anne Bebek Çocuk Ürünleri ve Gereçleri Fuarı'yla Rusya'nın en büyük bebek ve çocuk fuarı olan Mirdensba Fuarı'nı, otomotiv sektöründe faaliyet gösteren firmalarımız Frankfurt'ta düzenlenen Automechanika Fuarı'nı ve tekstil sektöründe faaliyet gösteren firmalarımızsa Paris'te düzenlenen Premier Vision Text World Fuarı'nı ziyaret ettiler. Proje kapsamında gerçekleştirilmesini istediğiniz fuarları kfa.btso.org.tr adresinden bizlere bildirebilirsiniz. Bursa'daki fuarların gelişimini sağlamak ve yeni fuarları Bursa'ya kazandırmak amacıyla Yönetim Kurulu üyemiz Şakir Umutkan'ın başkanlığını yaptığı heyet, Paris'te düzenlenen Maison and Object Uluslararası Ev Koleksiyonları Fuarı'nı ziyaret etti. Odamızın Bursa iş dünyasındaki değişim ve dönüşüme büyük katkı sağlayan projesi BTSO Akademi eğitimleri tüm hızıyla sürüyor. Yöneticiler için etkin müzakere teknikleri, etkili konuşma ve topluluğa hitabet, etkin müşteri ilişkileri yönetimi, iş yerinde duygusal zeka ve mentörlük programlarının ardından iş İngilizcesi eğitimleri oda hizmet binamızda verilmeye başlandı. Odamız meclis ve komite üyelerimizle çalışanlarımız BTSO Akademi projemiz kapsamında yaşam boyu eğitim merkezi olarak planlanan Kirazlı Yayla Sanatoryum tesislerinde düzenlenen kahvaltıda bir araya geldi. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Remzi Topuk ve Yönetim Kurulu üyemiz Fahrettin Gülener, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'i makamlarında ziyaret ederek görüşme gerçekleştirdiler. G20 toplantılarının iş dünyası ayağı olan B20 toplantıları 2015 yılında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği önderliğinde Türkiye'de gerçekleştirilecek. Dünyanın birçok bölgesinden gelecek devlet adamları ve iş dünyası temsilcilerinin katılımıyla düzenlenecek etkinlikler çerçevesinde çalışmalara başlandı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'yla aynı zamanda TOBB Yönetim Kurulu üyesi olan Başkanımız İbrahim Burkay, B20 toplantıları kapsamında Singapur ve Malezya'ya giderek hükümet ve iş dünyası temsilcileriyle toplantılar gerçekleştirdiler. Bir yıl boyunca devam edecek etkinliklerde Bursa'yı önemli bir konuma taşımak için başlatılan çalışmalar devam ediyor. Türkiye İhracatçılar Meclisi bünyesinde kurulduğu günden bu yana Çin Ülke Masası Başkanlığı yapan Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Yönetim Kurulu üyeliğine seçildi. 35 üyeden oluşacak Yönetim Kurulu'nda Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Bursa iş dünyasını temsil edecek.
Odamızın ortak akıl toplantıları İznik, Karacabey, Orhan Gazi ve Yenişehir'in ardından İnegöl'de gerçekleştirildi. İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası'nın ev sahipliği yaptığı ortak akıl toplantısına oda ve borsaların başkanlarıyla meclis başkanları katıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Bloomberg HT kanalında yayınlanan ve Sami Altınkaya'nın sunuculuğunu yaptığı Çıkış Yolu isimli programın canlı yayın konuğu oldu. Meclis Başkanımız Remzi Topuk, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız İsmail Kuş'la, Yönetim Kurulu üyelerimiz Şakir Umutkan ve İlker Duran, komitelerimizin başkanlarıyla düzenlenen toplantıda bir araya geldiler. Meslek komitelerimiz projeleri ve faaliyetleriyle Türkiye'ye örnek olmaya devam ediyor. Odamızın yeni döneminde çok sayıda proje ve etkinlik gerçekleştiren 51 meslek komitemiz, Oda Hizmet Binamızda düzenlenen genişletilmiş sektör analiz toplantısında bir araya geldi. Toplantının ardından komite üyelerimiz Altıparmak binamızda düzenlenen kokteyle katıldı. Müşterek komite toplantısı akabinde her komitenin kayıtlı üyelerinin güncellenmiş iletişim bilgilerinin bulunduğu CD'ler komite başkanlarımıza dağıtıldı. Uzay, Havacılık, Savunma Kümelenmesi üyelerimiz, Savunma Sanayi Müsteşarlığı ve TAİ tarafından düzenlenen yerli helikopterlerin sanayileşmesi temalı toplantıya katıldı. Ayrıca Oda Hizmet Binası'nda Yönetim Kurulu üyemiz İlker Duran'ın başkanlığında düzenlenen kümelenme toplantısının ardından üyelerimiz çok amaçlı özgün helikopterde kullanılacak parçaların üretimi için harekete geçti. Türk Akreditasyon Kurumu'nun denetiminden geçen Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Mesleki Yeterlilik Sınav ve Belgelendirme Merkezimiz, kaynakçılık ve doğalgaz konusunda mesleki yeterlilik belgesi vermek için çalışmalara başladı. Odamız Bursa'daki ARGE merkezlerinin sayısının artırılması için çalışmalarını hızlandırdı. Bu doğrultuda Yönetim Kurulu üyemiz Cüneyt Şener'in başkanlığında Oda Hizmet Binamızda Bursa İş Dünyası temsilcilerine ARGE merkezlerinin avantajlarının anlatıldığı bir toplantı düzenlendi. VEBKA tarafından yaptırılan ve İstanbul-Bursa-İzmir otoyolunun etkileriyle ilgili analizin sonuç raporu Bursa Valisi Münir Karaloğlu, Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Yönetim Kurulu üyelerimiz, konsey başkanlarımız ve Bursalı sanayicilerin katıldığı toplantıda değerlendirildi. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Remzi Topuk ve Yönetim Kurulu üyelerimiz Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin 1/100.000 ölçekli il çevre planı toplantısına katılarak yapılacak planlamada sanayicinin isteklerine yer verilmesi gerektiğini dile getirdiler. Odamızda iş dünyası için vize bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıya katılan Avrupa Birliği üye devletlerinin konsolosluk görevlileri iş adamlarına Schengen vizesi alırken dikkat etmeleri gereken konular hakkında bilgi verdi.
Odamız öncülüğünde faaliyetlerini sürdüren Bursa Bor Araştırma Geliştirme Komisyonu Yönetim Kurulu üyemiz İlker Duran Başkanlığında Eskişehir'de bulunan Etim Maden Kırka Bor İşletme Müdürlüğü'ne teknik gezi düzenledi. Odamız liderliğinde Bebe Çocuk Konfeksiyonu Sektörü Sanayici ve İş Adamları Derneği işbirliğiyle uluslararası rekabetin geliştirilmesinin desteklenmesine yönelik yürütülen proje kapsamında kümelenme çalışmalarının startı verildi. Başkan Vekilimiz İsmail Kuş'un başkanlığında gerçekleştirilen bilgilendirme toplantısı Oda Hizmet Binamızda yapıldı. Odamız yenilikçi fikirlere sahip çıkmaya devam ediyor. Odamız hizmet binasında düzenlenen protokolle üyelerimiz Bursalı Mucit Evren Yurttaş tarafından yüksek gerilimden kaynaklanan sorunları önlemek için üretilen Dreambox isimli cihazdan %40 indirimle faydalanabilecekler. Odamızda gerçekleştirdikleri 21 ayrı toplantının ardından Gıda, Tarım ve Hayvancılık Konseyimiz Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde Bursa 3. Gıda Kongresi'ni gerçekleştirdiler. Yönetim Kurulu üyemiz Aytuğ Onur'la Gıda, Tarım ve Hayvancılık Konseyi Başkanımız Mustafa Yıldız'ın açılış konuşmalarını gerçekleştirdiği ve 2 gün boyunca yoğun katılımla devam eden kongrede gıda sektöründeki önemli konular ele alındı. Gerçekleştirdikleri çalışmalar sonucu İnşaat Sektör raporunu Bursa kamuoyuna sunan İnşaat Konseyimiz faaliyetlerini sürdürüyor. Konseyden sorumlu yönetim kurulu üyemiz Şakir Umutkan ve konsey üyelerimiz Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'la Yıldırım Belediye Başkanı İsmail Hakkı Edebali'yi makamlarında ziyaret ederek kentsel dönüşüm konusunu masaya yatırdılar. 4. ve 51. komite üyelerimiz İstanbul'da 11-14 Eylül tarihleri arasında düzenlenen Sebit Eurosia Fuarı'nı, 21. ve 24. komite üyelerimiz 20. Uluslararası Ambalaj Endüstrisi Fuarı'nı, 28. ve 29. komite üyelerimiz ise 17. Uluslararası Mobilya Yan Sanayi Aksesuarları, Orman Ürünleri ve Ahşap Teknolojileri Fuarı'nı ziyaret ettiler. 47. Meslek Komitemiz Osman Gazi İlçe Milli Eğitim Müdürü Gürhan Çokgezer'le görüşerek komite çalışmaları hakkında bilgi verdi. 22. Meslek Komitemiz Dünya El Yıkama Günü çerçevesinde İl Sağlık Müdürü Özcan Akan, İl Milli Eğitim Müdürü Veli Sarıkaya ve Sağlık İşleri Daire Başkanı Mustafa Tekin Akış'la bir araya geldi. Ayrıca 30. Komitemiz ise Bursa Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Daire Başkanı Nalan Fidan'a ziyarette bulundu. Odamızla Türkiye'deki İngiliz Ticaret Odası Derneği arasında mutabakat bildirisi imzalandı. Bu anlaşmayla Türkiye ve İngiltere'deki şirketler ikili yatırım ve ekonomik ilişkileri geliştirmek amacıyla seminer, konferans ve eğitim programları düzenleyecek, aynı zamanda kendi bölgelerinde iş yapmanın inceliklerini de birbirleriyle paylaşacaklar.
Odamızın vizyonu yurt dışı heyetlerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. Odamız, Çeçenistan Başbakanı, Avustralya Büyükelçisi, Fransa Büyükelçisi, Avustralya Başkonsolosu, Hessen Eyaleti Federal ve Avrupa İşleri Müsteşarı'yla Belçika Brüksel Bölgesi Ekonomi ve Ticaret Ateşesi başta olmak üzere birçok yabancı konuğu ağırladı. Konuklar özellikle BTSO Akademi ve Enerji Ajansı gibi projelere yakın ilgi gösterdiler. Yönetim Kurulu üyemiz İlker Duran Başkanlığındaki heyet, Rostov Ticaret ve Sanayi Odası'yla işbirliği protokolü imzaladı. Protokol kapsamında oda üyeleri arasında alım heyetlerinin düzenlenmesi kararı alındı. Heyet ayrıca Rostov Uzay Simülatör ve Kozmonot Eğitim Merkezi'nde incelemelerde bulunarak Gökmen Projesi kapsamında yapılacak çalışmalar hakkında bilgi aldılar. Yönetim Kurulu üyelerimiz Şakir Umutkan ve Hasan Gürses'le meclis üyelerimizden oluşan 15 kişilik heyet, Almanya'nın Oldenburg şehrinde düzenlenen Türkiye Business Day etkinliğine katılım sağladı. Yönetim Kurulu üyemiz Şakir Umutkan ve meclis üyelerimiz Rıdvan Güler'le Murat Bayezid'in sunum yaptığı etkinliklerin ardından heyet Alman Enerji Ajansı ile görüşme gerçekleştirdi. Heyet ayrıca enerji verimliliği uygulamaları yapılan enerji evi ve fabrika ziyaretlerinde bulundu. Genç Girişimci İş İnsanları Platformu üyelerinin düzenlediği toplantıya katılan Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, girişimci iş insanlarına tavsiyelerde bulundu. Meclis üyemiz Yusuf Ateş'in Yenişehir ilçesine yaptırdığı Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin açılışı, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Bursa Valisi Münir Karaloğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, Bursa Milletvekilleriyle Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Remzi Topuk, Yönetim Kurulu üyemiz Emin Akça ve çok sayıda davetlinin katılımıyla gerçekleştirildi. Bursa Tarihi Çarşı ve Hanlar Birliği Başkanı Muhsin Özyıldırım ve Yönetim Kurulu üyeleri, Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay'la bir araya gelerek odamızın 16 makro projesinden biri olan Payitaht Çarşı projesindeki son gelişmeler hakkında fikir alışverişinde bulundular. Saygıdeğer meclis üyelerimiz ve kıymetli konuklar, sizlere Eylül ayı faaliyetlerimizi sunduk. Teşekkür ederiz.